Vajinismus seviyelerinde muayene masasında hastamızı değerlendirirken dıştan gözle bakıyoruz. Hastalarımızın vajina girişine sadece parmak ucuyla dokunduğumuz zaman bazı hastalarımız tamamen bundan kaçınıyor, hiç dokundurtamıyor, masaya dahi yatamıyor, ağlıyor, kendini geri çekiyor. Bazı hastalarımız ise temasa izin verebiliyor. Hatta bazı hastalarımız da parmak girişine dahi izin verebiliyor. Buna göre biz seviyeyi belirliyoruz. Eğer hastalar dokunmaya ya da parmak girişine bir miktar izin verebiliyor ama kasılmaları varsa bunların seviyeleri daha düşük oluyor. Ya da kısmi penis girişine izin vermişse evde, hasta eşine dokunmasına izin veriyor ve parmağını sokmasına izin veriyor ama kasılıyorsa bunlar daha düşük seviyede olan hastalar. Ama hiç dokunduramayan, dokununca hemen çekilen, işte ön sevişme normal ama penis dokunduğu anda hemen geri çekilen hastalarımızın seviyeleri biraz daha yüksek oluyor. Ama burada önemli olan, daha önce de videolarımda belirttiğim gibi hastalarımızın gelmesi, bu konuda bu hastalığın <clears throat> tamamen çözülebilir olduğunu görmesi ve buna inanması. Çok kısa sürelerde 3 ila 5 günde derece ne olursa olsun bu hastalığın çözümü mümkün.